Bu sabah erkenden uyandım. Çünkü çok heyecanlıydım. Bugün karnelerimizi alacaktık. Sonra da tatile çıkacaktık. Koştum, elimi yüzümü yıkadım. Şarkı söyledim, ıslık çaldım. Annem gürültüme uyandı. Erken uyanmama şaşırıp kaldı. Bana havlu verdi. Bir yandan da şöyle dedi.
Hayırdır evladım, çok erkencisin bu sabah. Uyanmada birincisin. Başka zaman uyanmak bilmezsin. Bugün erkenden ayaktasın. Şaşırttın doğrusu beni. Var mı bu neşenin bir sebebi?
Tabii, tabii ki var güzel annem. Şaşkın bakan anneme gülücük attım. Annem gülümseyip cevap bekledi. Soru üstüne soru ekledi. Dedi ki bugün karne alacağız. Eğlenip, dinlenip havuza dalacağız. Senin anla- anlayacağın tatil başladı. Neşemizin kaynağı şimdi anlaşıldı. İyi günler, günler dedi, dedim. Çıktım hemen yola. Tez zamanda ulaştım sevgili okuluma. Sınıfa girdiğimde herkes gelmişti. Öğretmen karneyi vermişti. Nerede kaldın güzel Selim'im? Karnemi de hemen verdim. Öptüm öğretmenimin elinden. Bal akıyordu sanki dilinden. Güzel güzel öğütler verdi. Hepimizi pek severdi. Sevgili okulumdan koşarak ayrıldım. Kısa zamanda evime vardım. Merak ediyordum karne hediyemi. Heyecanla bekliyordum annemi. Annem bana hediye söz ver- verdi. Çok merak ettim. Acaba ne aldım? Derken gü- gün karardı. Annem geldi. Bana en güzel hediyeyi verdi. Kızım, hediyen yatağın yanında. Ben hediyem minik bir kediydim. Bir kedimin olsun istemiştim. Bu isteğimi annem bildirmiştim. Annem unutmamıştı söylediklerimi. Almıştı en güzel karne hediyemi.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.